Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizler için ex partner ve karmaşık ilişkiler haricinde daha çok hoşlantı, flört veya yeni filizlenen ilişki durumunda olanlar için bir açılım yapmak istedim. Ara sıra bu tarz talepler de geliyor ancak takdir edersiniz ki daha çok ex partner ağırlıkta e, açılımlar yapmak durumunda kalıyoruz. Yani o konsepte yapmasak bile açılımın ağırlığı orada oluyor. Kolektif enerjiden kaynaklı. Bugün ise hoşlandığınız kişi sizden hoşlanıyor mu veya hoşlandığınız insan sizinle hakkınızda neler düşünüyor? Sizle ilgili izlenimleri nelerdir? Bu bir ilişkiye döner mi? Henüz bir ilişki değilse. Belki ilişki başlangıcı olanlarınız da olabilir. Bu şekillere dinleyebilirsiniz. Bu konsepte bir açılım yapmak istedim. İki adet destem var. Hangisinin enerjisi sizi çekerse o desteği seçip izleyebilirsiniz. Hangisini seçerseniz seçin, en doğru rehberliği de almanızı şimdiden her zaman olduğu gibi niyet ediyorum ve videomuz zamansız zamana niyetli bir açılımdır. Ben hemen ilk desteği seçenlerle bir başlayacağım. Bakalım hoşlandığınız kişi hakkınızda ne düşünüyor? Bu kişi de sizden hoşlanıyor mu? Ya da size karşı bir ilgisi var mı? Kader çarkı, para şövalyesi, kupa beşlisi ve aşıklar. Aslında bu insan çok kadersel bir duruma sahip olduğunuzu düşünüyor veya bir şekilde aranızda tesadüfi bir durum olmadığını, belki kadersel bir karşılaşma olduğunu veya hayatınızda birbirinizin hayatında belli bir önem ve yere sahip olabileceğinizi daha şimdiden karşı taraf düşünüyor. Bununla ilgili bir sinyal almış olabilir veya kendince böyle bir değerlendirme şekli olabilir. Açıkçası sanki ikiniz de birbirinizin yaşantısında bir şekilde var olacak, yani bir rolünüz olacak gibi gözüküyor. Bu özel ilişki olur, özel ilişkiye dönmez ama bir şekilde birbirinizin hayatında bir etkiniz olmuş olur. Yani bir biçimde birbirinizin yaşantısında dahil olacağınızı düşünüyor aslında bu insan ama tabii ki aşıklar kartıyla burası özel ilişkiyi de veriyor. Yani karşı taraf sizinle Bu desteği seçenler için daha böyle kadın erkek ilişkisine dair bir şeyler deneyimlemek hakkında bir takım düşüncelere sahip. E, Tılsım Şövalyesi de biraz daha yaş tahtaya basmak istemeyen, çok hayal kırıklığına uğramak istemeyen, sizin tarafınızdan da seçilmek, sizin tarafınızdan da aynı düşüncelere sahip olunmak istenen bir pozisyonda gözüküyor. Yani bu insan hem akışın kendiliğinden aslında olması gerektiği gibi ilerleyeceğini düşünüyor ikiniz içinde. Hem de aynı zamanda ben çok pişman olmak, hayal kırıklığına uğramak da istemiyorum. Yani e, mümkünse aramızdaki durumlar karşılıklı olsun veya ben karşılıklı olmasını tercih ederim diyor hoşlandığınız kişi bu noktada. Buralara biraz daha destek isteyelim. Evet, bu insan çünkü dünya kartıyla bir tamamlanmaya gitmek istediğinden bahsediyor. Yani sizinle uzun bir yolculuğa çıkmayı veya uzun bir serüvene çıkmayı düşünüyor olabilir. Birbirinizi ne kadar tanıyorsunuz şu anda bilemiyorum ama çok tanımıyorsanız gerçekten tanımayı düşündüğü, tanımaya değer bulduğu bir insansınız. Öyle veya böyle bir tanışıklık söz konusuysa, çok yeni değilse de birbirimizin hayatında bir şekilde kalıcı olalım, buna değer gibi bir düşüncesi var karşı tarafın. Yani deneyim kazanalım birbirimiz hakkında. Hayat senle bana ne biçiyorsa, ne yaşayabiliyorsak bunları yaşamak noktasında aslında olumlu bir enerji çalıştırıyor karşı taraf. Ancak sizin bu insandan uzaklaşmanız veya araya belki sebepsiz ya da başka sebeplerden kaynaklı bir mesafe, uzaklık, uzaklaşma girmesine dair biraz tedirginliği var bu insanın. E, niye bu konuda bir tedirginliği var? Bunu bir soralım. Şimdi şöyle bir durum var burada. Biraz spesifik bir durum olacak. Özel bir durum olacak açıkçası. Şimdi bu insan sizi öyle veya böyle biraz tanıyorsa, biraz bilgi sahibiyse sizin e, olumsuz durumlardan uzaklaşan bir yapınız olduğunu düşünüyor. Mesela ailenizle yaşıyorsanız aile ilişkileriniz kötüye gittiğinde siz bulunduğunuz şehirden, bulunduğunuz durumdan, ortamdan uzaklaşan, uzaklaşıp hatta giden bir karakterde olabilirsiniz. Yani daha çok yeni bir yöne doğru giden biri olduğunuzu düşünüyor. Belki geçmişte bir noktada kötü giden bir ilişkiden, kötü giden bir aile ilişkisinden, bir partnerlik ilişkisinden gitmiş olabilirsiniz, uzaklaşmış olabilirsiniz. Hatta bu uğurda bir şehir değişikliğine de gitmiş olabilirsiniz. O yüzden bu insanın sizin altyapınızda böyle bir durum olduğunu düşündüğü için ondan da uzaklaşabilme potansiyeliniz olduğunu ya da olabileceğini düşünüyor. Bu konuda tam içi rahat olmayabilir karşı tarafın. Ya da şöyle diyor olabilir, böyle bir geçmişiniz yoksa. Biraz olumsuzluk olduğunda acaba hemen uzaklaşır mı yoksa kalıp savaşır mı? Yani bu konularda hoşlanılan kişinin sizin hakkınızda tam net bir bilgiye sahip olmama gibi bir durumu da söz konusu olabilir açıkçası.
Çünkü evet, burada yeni bir durum var. Yani yeni yaşanacak bir şey. Siz, siz bu insanla daha henüz bir aşk ilişkisi, yani partnerlik ilişkisi yaşamamışsınız gibi gözüküyor. Eğer yaşadıysanız da belki yeniden yeni enerjilerle başlayacağınız için gene bir bilinmezlik içeriyor olabilir. Ama daha çok burada hiç yaşanmamış bir aşk ilişkisi var. Arkadaşlıktan aşka dönen bir durumsa da daha henüz özel bir konsepte bir ilişki paylaşmamış olabilirsiniz dediğim gibi. Eğer bu deste size uymuyorsa belki ikinci deste daha iyi uyacak olabilir. Çünkü buranın enerjisi biraz daha bu şekilde geldi ağırlıklı olarak. Aranızdaki durumun yeni olacak olmasından kaynaklı haliyle bu insanın tabii ki her insanın olabileceği gibi belli başlı tedirginlikleri de var. Ee, ama sizinle bir aşk ilişkisi, bir partnerlik ilişkisi düşünüyor bu insan. Aşıklar kartını da biraz daha detaylandıralım. Evet, sizinle ilgili aslında bu yönde bir kararı var ama burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu insan sizin onunla ilgili kararınızı pek bilmiyor gerçekten veya e, sizin onunla ilgili kararınız ne olur noktasında çok emin olmadığını hissediyorum ben bu insanın. Ve gene para onlusu gelmiş. Sizin aile yaşantınız veya karşı tarafın belki bir ihtimal aile yaşantısından kaynaklı e, uzaklaşmalar olabileceğinden tedirgin. Ama bu ikinizin arasındaki bir mevzudan değil de atıyorum bu insanın ailesel belki sorunları vardır. Bulunduğu şehirden, yerden uzaklaşma potansiyeli ihtimali vardır. Bunu belki öncesinden düşünmeye çalışıyor olabilir. Veya ilk anlattığım gibi sizin böyle bir durumunuz olabilir. Ee, ama bu insan sizin onu seçip seçmeyeceğinizden veya böyle bir seçim durumunda olup olmadığınızdan pek emin değil gibi hissettiriyor bana. Ee, o sebeple siz ona karşı acaba ne durumdasınız? Karşınızdaki insan bu konuda ne düşünüyor? Buna bir bakalım. Şimdi bakalım bu kişi sizin onunla ilgili ya da bu aranızdaki durumla ilgili nasıl bir duruşta olduğunuzu, neler düşündüğünüzü e, tahmin ediyor ya da varsayıyor. Kılıç onlusu, ay kartı, kılıç kralı, para altılısı ve aslında sizin de ondan bir şeyler beklediğinizi düşünüyor. Yani kafanız çok da henüz o kadar da net olmayabilir gerçekten de. Burada bir ay kartı gelmiş. Yani siz de çok net bir şey düşünmüyor olabilirsiniz karşı tarafla ilgili veya siz de çok net bir biçimde henüz önünüzü göremiyor olabilirsiniz. Netleşmek için hem karşı tarafın sizle Sözel bir iletişime geçmesine, kendisini çok net, doğrudan, direkt bir biçimde ifade etmesine hem de direkt dolaylı olmadan eylemlere, ataklara, paylaşımlara, aksiyonlara ihtiyaç duyduğunuzu düşünüyor karşı taraf. Yani siz şöyle bir duruştasınız. Benim seninle ilgili veya bu süreçle ilgili olumlu olumsuz bir noktaya evrilmem için veya kendimce bir şeyler analiz edebilmem adına senin, senden bir şeyler görmeye ihtiyacım var veya karşılıklı biraz daha paylaşıma ihtiyacım var gibi bir noktada olduğunuzu, her şeyi birazcık karşı tarafa bıraktığınızı düşünüyor aslında bu kişi. Ama sizin niyeyse onunla ilgili belki geçmişte hani böyle bir hoşlandığınız bir dönem olmuştur. Bu kişiye bir ilişki düşünmüşsünüzdür de sonrasında sanki e, kararınız olumsuz olmuş ya da siz bu insanı düşünmeyi bırakmışsınız. Bir kılıç olması, bir bitirme, bu konuyu kapatma ya da hani illa bir ayrılık gibi değil de bir mevzuyu kapatma, bir konuyu, bir kararı kafanızda kapatma gibi bir duruşa geçmiş olabilirsiniz açıkçası. O sebeple de tekrardan böyle bir konu, gündem, başlığı zihninizde veya hayatınızda açmanız için bir şey görmeniz gerekiyor. Yani bir şey görmedikten sonra sizin bu insanla ilgili kafanızda bir açık pencere pek olmayacak gibi veya olmuyor gibi algılıyor olabilir karşı taraf. Belki sizin şu anda eğer şu anki esnada yani güncel enerjilerde bu kişiye karşı yüksek oranda bir hoşlanma enerjiniz, bir beğeniniz varsa bu çok karşı tarafa geçmiyor olabilir bu arada arkadaşlar. Bana birazcık bunu hissettirdi çünkü çok kendinizi bu anlamda belli etmiyor olabilirsiniz. Evet, hatta niyeyse bu kişi e, aranızdaki durumlara biraz melankolik bile yaklaştığınızı, belki olumsuz yaklaştığınızı bile düşünüyor olabilir. Yani sen niyeyse bizim aramızdaki konulara zaten biraz benim e, varsayımımca biraz melankolik, olumsuz, çok da böyle olumlu tarafından bakmadığını hissediyorum diyor bu kişi açıkçası. Hani mantığınıza tam bir şeyler oturmuş değil. Hatta sizin bu insanla ilgili biraz korku, kaygı, endişeleriniz bile olabilir. Çok böyle net bir süreç görmüyorsunuz sanki. Ama karşı taraftan da bana bir hamle, bir adım gelirse, ben biraz önümü görürsem veya bana bir şeyler sunulursa da hani yeni bir durum içerisine girmeye gönüllü bir tarafında aslında var. Yeni bir yolculuk, yeni bir durum içerisine hani girebilir bir tarafınız var ama onun haricinde çok böyle hani karşıdan bir hareket gelmediği sürece siz çok hareketlenmez gibi duruyorsunuz. Nedense birazcık melankolik ya da olumsuz baktığınız, olumsuz enerjilerle aslında çalıştırdığınız bir nokta olduğunu düşünüyor bu insan. Belki geçmişte dediğim gibi bu insandan siz hoşlanırken, hoşlandığınız esnada hoşunuza gitmeyen bir durum olmuş olabilir. Veya bu insan o dönem size çok ilgilenmemiş olabilir. Siz biraz böyle enerjinizi, isteğinizi, hevesinizi biraz kaybetmiş olabilirsiniz. Yani hala beğendiğiniz bir kimsedir belki ama çok yoğun bir enerji çalıştırmıyor olabilirsiniz bu konuya. Veya karşı tarafa enerjiniz böyle de yansıyor olabilir. Şunu da soralım. Karşılıklı birbirinize nasıl yansıyor enerjileriniz?
Yani sizden şöyle bir enerji yansıyor. Dediğim gibi aslında hani ben anlaşabilirim, uzlaşabilirim. Yani çok böyle e, seninle asla anlaşmam, uzlaşmam, kabul etmem, reddedici bir enerji yansıtmıyorsunuz. Ama burada da bakın gözler biraz kapalı. Yani çok böyle önünüzü sanki bu insana görebildiğiniz bir durum yok. Ama hani karşı taraftan bir şey geldiği veya süreçten bir şey geldiği sürece ortak paydaya yaklaşabilir bir enerjiniz var. Karşı taraf size belli işaretler, sinyaller gönderiyor olabilir. yedinci çakra enerjisi veya bağlantıya daha çok böyle bir enerji katıyor olabilir. Karşı taraf biraz daha açık olasılıklı geliyor gördüğünüz gibi. Yani sizinle bir şeyler yaşamaya dair kadersel önünde nasıl fırsatlar varsa bunları biraz daha açık bir enerji yayıyor. Siz biraz daha somut, materyalist, gerçekçi bir enerji yayıyorsunuz ve çok bakın arkanız dönük gibi burada da. Yani çok bu kişiye karşı aşırı açık ya da yoğun bir enerji pek gitmiyor sizden. Hani sanki böyle bir şey olursa siz böyle bir oralı olursunuz gibi veya dikkatinizi çeker gibi bir durum var. Ya da karşı taraf böyle algılıyor belki de dediğim gibi. Peki şöyle yapalım. Ee, bu insanın sizle ilgili izlenimleri neler, sizi nasıl biri olarak anlatır ve ilişkiyi düşünüyor mu net bir biçimde, bunu da bir soralım ya da ne düşünüyor bu konuda. Para altılısı. Sizin aslında cömert, yardımsever, e, güzel, dengeli bir şeyler yaşanabilecek biri olduğunuzu düşünüyor. Yani böyle çok alma verme dengesini bozmayan, kesinlikle böyle bir şeyin karşılığını veren, alışveriş halinde olmayı iyi bilen biri olduğunuzu düşünüyor aslında bu insan sizin. Çok kendinizi çok iyi ifade edebilen biri olabilirsiniz veya istediğinizde kendinizi çok iyi ifade eden, çok iyi bir mantık kuran, gözlem yeteneği yüksek olan, iletişimi kuvvetli ve ne istediğini, ne yaptığını, ne yapmak istediğini genel olarak kendinden ve yapacaklarından emin bir karakter olarak anlatıyor karşı taraf sizi ve biraz da Azize enerjisi bilge buluyor olabilir. Yani sezgileri kuvvetli, e, olayları sezebilen, gözlem yeteneği yüksek. Sanki böyle çok kararsızlıklarınız yok. Yani iyi kötü kendinizden eminsiniz veya karşı taraftan da aslında az çok emin olabilen biri de hatta olabilirsiniz. Sezgileriniz kuvvetli olduğu için. İçsel anlamda çok karışık bulmuyor sizi. Hatta içsel anlamda kendinizi tanımış, O sebeple de biraz daha olgun, oturaklı biri olduğunuzu da düşünüyor olabilir açıkçası. Ama biraz böyle ilk adımı veya hamleleri ya karşıdan ya sistemden ya dışarıdan bir şekilde bekleyen bir yapınız olduğunu da düşünüyor aynı zamanda. Çünkü siz biraz böyle sorgulayan, e, irdeleyen bir karaktersiniz. Gözlemleyen, özellikle insanları, durumları çok gözlemlediğinizi düşünüyor. Bu insan sizin şu an güncelde çok gözlem enerjisi baskın geldi. Yani sizle ilgili en net bilgilerden bir tanesi bu gibi sanki karşı taraf için. Hatta karşı tarafı da gözlemlediğinizi düşünüyor olabilir. Karşı taraf da sizi aynı zamanda gözlemliyor olabilir. Sanki karşılıklı birbirinizden aslında bir haber bekliyorsunuz ama bu haber böyle ne haber, nasılsın gibi bir haber değil. Sanki hani ikinizin arasında nasıl bir kadersel süreç var, yani ne yaşanması gerekiyor veya ne yaşanabilir? Bu konular hakkında biraz aydınlanma bekliyor iki tarafta. Biraz sistemsel de bekleniyor olabilir e, bu durumlar. Ama sizi böyle hoş, yaklaşımları hoş olan, çok böyle abartılı değil, gerektiği kadar karşı tarafa ilgi, alaka gösteren, bu konuda dengeli ve ölçülü, nerede ne yapması gerektiğini bilen, davranışları düzgün biri olarak anlatıyor karşı taraf. Son sorumuza da hemen geçelim. Sizinle tam olarak ilişkisel bir şey düşünüyor mu diyecektik. Değnek yedilisi, kılıç beşlisi. Bu insan bir rakibinin olduğunu düşünüyor ve kupa ası. Bu insan sizinle bir aşk ve yeni bir başlangıç. Dediğim gibi zaten bu destede biraz böyle ilk defa yaşanacak bir ilişki. Hani arkadaş bile olsanız bence kesinlikle bir partnerlik, bir aşk ilişkisi, bir özel ilişki hiç deneyimlenmemiş gibi gözüküyor bu destenin enerjisinde. O sebeple kupa ası kartla bu insan sizinle bir aşk, bir duygusallık, bir ilişki yaşamak istiyor. Ama ya sizle biraz mücadele etmesi gerektiğini veya başka siz, e, sizi beğenen kişilerle birazcık rakipleriyle mücadele etmesi gerektiğini de düşünüyor açıkçası. Bu konuda birazcık ona göre çok kolay kazanılan bir şey ya da hemen olacak bir şey gibi gözükmüyor ama bunu istediğinden de emin. Kupa ası gelmiş zaten direkt olarak. Size de bir tavsiye alalım bu deste için. Para dörtlüsü. Biraz cimri davranıyorsanız bu cimriliğinizi biraz bırakmanız lazım. Çok kapalıysanız, gerçekten çok dirençli, kapalı enerjiler yayıyorsanız, ben zaten yorgunum, yılgınım, işte aşk hayatına çok girmek istemiyorum veya verici olmak istemiyorum, enerji, zaman, emek, duygu vermek istemiyorum gibi bir tavır gösteriyorsanız gerçekten bunu yapmayı biraz bırakmanız gerekiyor. İmparatoriçe enerjileri biraz daha canlı, karşı tarafa karşı aktif, daha göz önünde, kendinizi biraz daha yücelttiğiniz, göz önüne koyduğunuz bir enerjiye, tavra bürünebilirsiniz. Eğer ben böyle zaten yapmıyorum diyorsanız da e, bu kişiye karşı çok böyle kapalı ketum olmamaya biraz daha dikkat etmelisiniz. Yani kendi enerjinizi gene de biraz daha yükseltmeye, biraz daha kendinizi ortaya koymaya özen göstermeniz e, gerekiyor.
Ama şöyle bir şey de var burada. Eğer çok dengeli davrandığınız, yani şu anki seviyenize göre e, dengeli seviyelerde davrandığınızı düşünüyorsanız, yani şöyle diyor olabilirsiniz: ben daha önceki ilişkilerimde baştan çok fazla şey ortaya koydum. Bu da bir dengesizliğe, alma verme dengesizliğine yol açtı. Şu anda henüz ortada net bir şey yokken çok gereksiz yere zaman, gereksiz yere enerji, gereksiz yere çaba sarf etmiyorum. Baştan direkt yükün, fazla yükün altına girmiyorum. Bu bana kendimi şu anda daha iyi hissettiriyor diyorsanız da bu tavrı sürdürmeye devam edebilirsiniz. Burada böyle bir ince çizgi de var. Eğer imparatoriçe, yani kendinizi şu an iyi hissettiğiniz bir enerjideyseniz ve karşı tarafa da ekstra bir ketumluk yapmıyorsanız şu anda davrandığınız gibi davranmanız da burada desteklenebilir. Ama böyle değil de ilk anlattığım gibi ise biraz daha bu enerjilere geçmeniz sürecinizi kolaylaştırabilir. Bu destenin bize aktardığı mesajlar bu şekilde oldu. Umarım sizler için faydalı olur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım sizin hoşlandığınız kişinin sizinle ilgili düşünceleri nelerdir? Karşı tarafta sizden hoşlanıyor mu? Araba. Şimdi karşı taraf sizi bayağı özgüvenli, kararlı ve kendinden emin görüyor. Hatta siz bu kişiyle veya karşı taraf kendince sizinle biraz mücadele ve rekabet eder bir halde. Bu çok kötü bir rekabet değil, tatlı bir rekabet gibi gözüküyor buradaki kılıç beşlisi enerjisinde. Siz çok net, kararlı, özgüvenli durduğunuz için veya karşı taraf sizi belki de istemsizce böyle algıladığı için biraz böyle sizle rekabet eder ama böyle iyi anlamda. Yani siz bir konuda böyle kararlılık ortaya koyuyorsanız, özgüven ortaya koyuyorsanız karşı taraf da size karşı sizinle ilgili konularda aynısını yapmaya çalışıyor olabilir. Biraz böyle sizin altınızda kalmama, sizinle eşdeğer olma gibi çabalara, tavırlara, duruşlara girdiği gözüküyor aslında burada. Bu kişinin ve değnek şövalyesi enerjisi size karşı tutkusu, arzusu, beğenisi aktif olan, zaman zaman belki daha yoğun yükselişlere geçen, sizinle bir şey yaşamak, iletişim kurmak gibi birçok şey olabilir. Yükselişlere geçtiği dönemlerde oluyor olabilir bu insanın. Sizi elde etmek veya sizinle ilgili bir şeylere sahip olmak istiyor bu insan. Bunu da kötü anlamda değil. Yani bir deneyim, bir değer, bir konum, bir şeylere sahip olmak istediğinden bahsediyor aslında. Buraya kartlar alalım.
Hmm. Çünkü bu insanın sizle ilgili çok fazla yapmak istediği, hayata geçirmek istediği düşünceler, hayaller, bir sürü durumlar olabilir. Ve bunları da beklemiş. Bu insan biraz böyle yeni gibi durmuyor. Ya bir süredir sizden zaten aslında hoşlanan bir kimse karşı tarafta. Çok böyle yeni bir hoşlantı olmayabilir. Bu çok sabırlı olmuş çünkü zaten burada da bir para kralı vardı. Toprak elementi. Ee, biraz böyle olgun davranmış, sizinle ilgili istediklerini hayata geçirmek konusunda veya sizden işte hoşlanıyordur ama bu hoşlantısını belli etmek olarak da olabilir. Sabırlı, ağırkanlı hareket etmiş, e, dikkatli davranmaya, ihtiyatlı davranmaya çalışmış, hayalleri ve istekleri olduğundan bahsediyor. Bu insan sizinle ilgili ama rakipleri olabileceğini düşünüyor. Bu insan hem biraz sizle mücadele etmiş, belki bilinçli, belki bilinçaltı biraz mücadele etmiş olabilir. Sizin de yaşantınızda başka bir aşk, ilişki, belki unutamadığınız bir kimse, belki sizin platonik olduğunuz herhangi biri vesaire olabileceğini de dönem dönem düşünüyor gibi gözüküyor bu insan. Ama sizinle ilgili kesinlikle bir şans ve bir fırsat kolluyor. Şimdi siz bu insanla geçmişte eğer bir şey yaşamış ve yaşar gibi olmuş bir küstüyseniz, yani birbirinize ilginizi belli ettiniz, belki bir şeyler biraz yaşanır gibi oldu ama bir küsme, darılma, araya mesafe girmesi gibi bir durum olduysa bu insan yeniden bir şans istiyor. Böyle bir isteği söz konusu. Ya da hiç başlamadıysanız da bu insan size kendisini zaten belli etmekte bile birazcık geciktiyse ve hala da zaten birazcık ağırkanlıysa e, güzel bir fırsat bekliyor veya fırsatını en iyi şekilde değerlendirmek istiyor. Biraz böyle egosu da kırılsın istemeyen bir karşı taraf var. Yani eline yüzüne bir şeyleri bulaştırmak istemediğinden de bahsediyor karşı taraf. E, ama kesinlikle sizle ilgili gerçekleşmesini istediği durumlar var bu insanın. Yani ikinci destede bu enerji çok yoğun geldi. İsteklerim, hayallerim, dileklerim var. Belki tamamen sizinle bir ilişkiye başlamak veya sizi tanımak ya da sizinle bir ilk adım atmak kadarlık bir şey bile olabilir. Yani bir ilk enerji bile olabilir. Ya da daha fazlası da olabilir. Bunları durumunuza göre alabilirsiniz. Ama kesinlikle böyle bir istekten bahsediyor. Hoşlantısı olduğu zaten bu kişinin belli size karşı. Peki sizi birazcık anlatsın bakalım. İki tane kart seçtim. Şimdi bu insan arkadaşlar kesinlikle sizin bakın adaylarınız olduğunu düşünüyor. Burada da zaten böyle bir durum olabileceğinden bahsetmiştim. Hem aşıklar hem kupa yedilisi. Yani seçenekleriniz var. Özellikle de aşk anlamında, tercih etmek anlamında sizin fazla seçeneklere, opsiyonlara sahip olduğunuzu düşünüyor bu insan.
Herhangi bir sebepten kaynaklı. Belki beğeninin ilgi gören bir kimse olduğunuzdan kaynaklı da olabilir. Kupa altılısı. Bu insanla bir arkadaşlığınız olabilir. Kupa altılısı enerjisiyle. Belki arkadaş gibisiniz ama karşı taraf da sizden hoşlanıyor. Bir fırsat, şans kolluyor. Dilekler, hayaller var size yaşamak istediği. Ya da hani yeni bir durum bile olsa, hiç arkadaşlığınızda yok mesela ama bu insan size kendisini çok yakın hissediyor olabilir. Aranızda hoş, tatlı bir samimiyet olacağını düşünüyor olabilir kendisini. Size karşı e, yakın hissediyor olabilir. Sizi samimi bulmuş olabilir, cana yakın bulmuş olabilir aynı zamanda. Belki çocukluğunu hatırlatıyor olabilirsiniz bu kişiye veya sanki sizi geçmişten tanıyormuş gibi de hissediyor olabilir. Siz biraz böyle bakın gördüğünüz gibi kılıç kraliçesi enerjisi ve değnek yedilisi ve ölüm kartı, biraz sert taraflarınız var. Yani biraz böyle otoriter, dediğim dedik. Ee, bir konuda fikrinizi değiştirmek sizin biraz zor olabilir. Bakın en başta da söylemiştim, bu insan zaten sizi biraz kararlı buluyor. İlk kartımız arabayla başlamıştı. Kararlı, özgüvenli bir duruşa sahip, bir çizgiye sahip bir e, insan olduğunuzu düşünüyor yüksek ihtimalle karşı taraf sizin. Bu böyle soğukluk anlamında değil ama hani kendinizce bir fikriniz var, kendinizce bir tarzınız var. Bu sebeple de e, ister istemez yansıttığınız bir mesafe var. Biraz korumacı olmak, biraz temkinli olmak, biraz sınırlı olmak. Bu böyle sınır çizmeseniz bile yaydığınız doğal böyle bir enerji söz konusu olabilir. Bu insan sizi çok kılıç enerjiyle tarif etti ama ben bir soğukluk enerjisi burada hiç hissetmedim. Hatta bu insan size kendisini gayet e, yakında buluyor e, bana aldığım enerjilere göre. Ama biraz böyle işte mantıklı hareket etme, e, sınır koyabilme, hayır diyebilme ya da böyle kendi sınırlarını çok iyi belirleyebilme, analitik daha çok değerlendirme bir şeyleri. Hayatınızdaki insanları bile hatta siz işte bu tercihlerinizi böyle oturup analiz ederek düşünüyor olabilirsiniz. Veya karşı taraf sizin böyle olduğunuzu zannediyor. Belki hiç böyle bir insan değilsiniz ama şu an karşı tarafın gözünden anlattığımız için sizin böyle her şeyi mantık çerçevesinde, duygusuzluk olarak değil ama analiz ettiğini, analiz ettiğinizi, gözlemlediğinizi, çıkarımlarda bulunduğunuzu, kendinizce bir mantık süzgecinden hep geçiren bir kişi olduğunuzu, bir o kadar da doğru dürüst olduğunuzu düşünüyor. Yani sözünüzü esirgemeyen, dürüst, e, hatta sözünün eri bir kimse bile olabilirsiniz. Peki sizle ilgili e, tam olarak aslında bu sorunun da cevabını verdi. İkinci deste biraz daha kısa olacak ilk desteğe göre. Burada haksızlık olduğunu düşünmeyin çünkü çok net bütün cevaplar çıktı. E, ilişkisel bir şeyler düşünüyor mu veya ne tarzda bir ilişki düşünüyor diye burada da ekstra olarak soralım.
Para dörtlüsü. Bu insan zaten bakın gerçekten bir şansınız zaten varsa bunu çok iyi korumak, iyi değerlendirmek istiyor. Az önce de yapmıştım bu yorumu. Aziz enerjisi çıktı burada. İlk defa bir şans elde edecekse de işte bu şansı ve fırsatı gerçekten kaçırmak istemiyor. Çünkü Aziz kartıyla beraber buna çok bel bağlamış bu insan. Yani e, bütün ümitlerini buna bağlamış olabilir. Belki hani birçok şeyi kafasında uzun zamandır bu konuya bağlamış ve bekliyor olabilir. Böyle bir durumu söz konusu. Aziz ve Ermiş'le zaten biraz daha toplumsal kurallara, geleneklerinize, göreneklerinize uygun veya işte ikinizin kafa yapısına, inanışına, mantığına uygun bir konseptte bir şeyler yaşamak gibi bir enerjisi var. Şimdi hem Aziz hem Ermiş birleştiğinde bizim için biraz daha doğru davranmak, doğru tarzda bir ilişki kurmak. Hani doğru kişiden kişiye göre değişir ama tabii genel geçer bir takım doğru kavramlarımız da vardır hepimiz tarafından kabul görmüş. Daha çok bu tarzda bir ilişkilenme düşündüğü gözüküyor bu insanın sizinle. Ee, size tavsiye de alalım ikinci deste için. Kılıç altılısı, araba. Eğer bir yerden, bir kişiden, bir durumdan gitmeniz gerekiyorsa diyecektim ki kupa sekizlisi geldi bir de üstüne üstlük. Ee, sizin gitmeniz gerek. Bu insanla başlanacak bir süreç buna bağlı olabilir sizin yaşantınızda. Kılıç altılısı var, araba var, kupa sekizlisi var. Yani sizin ya bir yerden uzaklaşıp gitmeniz gerekiyor. Bu içsel bir durum olabilir. Gerçekten bir şehir, yol, durum değişikliği olabilir araba kartı da geldiği için. Bir ilişki olabilir, bir insan olabilir. Bir şeyi artık arkanızı dönüp uzaklaşmanız ve önünüze bakmanız gerekiyor. Bunu yaptığınız takdirde bu insanla süreciniz biraz daha net bir biçimde başlayabilir veya belki karşı tarafın sizle ilgili bir şans ve fırsat elde etmesini sağlayabilir bu durum. Birbirine paralel bir takım durumlar varsa, bu kişiyle geçmişte bir şey yaşadıysanız ve artık bu deneyimden uzaklaşmak ve bu insanla önünüze bakmanız gerekiyorsa da artık bu kişiyle ilgili geçmişinizi bırakıp bu insanla önünüze bakma kararı almanız ve kararlı olmanız gerekiyor. Bu kişiye karşı davranış şeklinizin birazcık böyle olması gerekiyor. Buradan ikinci anlam olarak da bu da çıkabilir. Evet, ikinci destenin de mesajları bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olur. Bir sonraki açılımlarda da tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.